Bir bu eksikti. Koronavirüsten daha tehlikeli virüs. Adenovirüs uyarısı. Covid on dokuz kadar hızlı yayılabiliyor. Adenovirüs hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Adenovirüs belirtileri nelerdir? Koronavirüs kadar hızlı bulaş sağlayan bu hastalık çocuk ve yetişkin fark etmeksizin vaka sayılarında yaşanan artışla adından söz ettirmeye başladı. Oldukça tehlikeli olduğu ifade edilirken vatandaşlar bu hastalığa ilişkin detayları araştırıyor. Peki adenovirüs nedir? Tedavisi var mı? Adenovirüs belirtileri nelerdir? Nasıl geçer? İşte merak edilen tüm bu detaylar. Adenovirüs nasıl bulaşır? Havadan solunum yoluyla, gıdalar ile ağızdan ve en çok dış ortama temas sonucu eller yoluyla bulaşır. Dış ortama dayanıklı olan adenovirüsler uzun süre canlı kalır. Ortama elle temas edip daha sonra ellerin ağız, göz, buruna dokundurulması ile virüs bulaşır. Adenovirüs belirtileri. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren virüs, burun akıntısı, boğaz ağrısı ile de kendini gösterebilir. Medipol Mega Üniversite Hastanesi Göz Hastalıkları Bölümünde doktor öğretim üyesi Cafer Tanrıverdi, adenovirüslerin Covid on dokuz kadar hızlı yayılabildiğini belirterek, enfekte bireyden tüm aile fertlerine bulaşabiliyor. Bu hastalıktan korunmak için alınması gereken önlemler diğer tüm bulaşıcı hastalıklar ile benzerdir. Farklı olarak adenovirüslerin daha çok temasla bulaştığını düşünüyoruz. Bu nedenle hijyen kurallarına riayet edilmesi, kişisel eşyaların ortak kullanılmaması ve sık el yıkanması bu hastalıktan korunmak için özellikle gereklidir ifadelerini kullandı. Tanrıverdi hastalığın sıklıkla karşılaşılan ilk bulgularını şöyle aktardı. İlk olarak genelde gözlerde kızarıklık, çapaklanma, batma, yanma, sulanma, ışık hassasiyeti, bulanık görme ve göz kapaklarında ödem meydana gelir. Belirtileri gözlemliyorsanız vakit kaybetmeden hekime başvurun. Bununla beraber üst göz kapaklarında ödeme bağlı olarak düşme, gözlerde kaşıntı, göz ve baş ağrısı, kulak önünde ve çene altında yer alan lenf bezlerinde büyüme ve bu bölgelerde hassasiyet, ağrı ve bazen üst solunum yolu enfeksiyonu benzeri tablo eşlik edebilir. Tanrıverdi hastalığın ilk semptomları ile karşılaşıldığı anda hekime başvurulması gerektiğine dikkat çekerek adenovirüsler gözün önünde yer alan ve kornea olarak adlandırılan saydam tabakada görmeyi azaltabilen ve tedavisi oldukça güç lekelenmelere yol açabiliyor. Bu durumun tedavisi bazen aylar hatta yıllar alabilir ve de ölümle de sonuçlanıyor uyarısında bulundu.
Adenovirüsler grubundaki virüsler tarafından oluşturulan gözün yüzeyel enfeksiyonudur. Çok yaygın olarak bulunan bir virüstür. Salgın yapabilir. Gözlerde sulanma, kızarma, batma, çapaklanma, ışık hassasiyetiyle kendini gösterir. Kolay bulaşır. Elle veya damlacık enfeksiyonu yoluyla bulaşabilir. Alkollü dezenfektanlara dirençlidir. Bu nedenle salgın yapabilir. Özellikle okullarda, kreşlerde adenovirüs salgınlarına sık rastlıyoruz. Beraberinde boğaz ağrısı da olabilir. Kornea denilen gözün saydam tabakasında tutarsa görme bulanıklığı yapabilir.
Konjonktivit, bronşiolit, zatürre, orta kulak enfeksiyonu veya ateş de görülebilir. Boğmaca gibi sert öksürük, göz içi kanlanmalar olabilir. Bazı türleri bağırsakları etkiler ve kramp şeklinde karın ağrılarına ve ishale neden olur. Çok nadiren menenjit ve ensefalite de neden olabilir. İmmün sistemi ciddi olarak baskılanmış çocuklarda ise çok daha ağır seyreder. Adenovirüsler gözün önünde yer alan ve kornea olarak adlandırılan saydam tabakada görmeyi azaltabilen ve tedavisi oldukça güç lekelenmelere yol açabiliyor. Adenovirüs enfeksiyonları nadiren zatürre, mide ve bağırsak problemleri gibi daha ciddi sorunlara ve hatta ölüme neden olabilir. Peki adenovirüs nedir? Belirtileri neler? Adenovirüsler çift sarmallı bir D N A genomu içeren bir ikosahedral nükleokapsid içeren orta büyüklükte zarfsız virüslerdir. Adenovirüsler çok yaygındır ve birçok çeşittir. Virüs türüne bağlı olarak adenovirüsler aşağıdakilere neden olabilir. Öksürük, ateş ve burun akıntısı gibi solunum yolu problemleri, baş ağrısı, boğaz ağrısı, göz enfeksiyonları. Bu belirtiler on güne kadar sürebilir. Adenovirüs enfeksiyonları nadiren zatürre, mide ve bağırsak problemleri gibi daha ciddi sorunlara ve hatta ölüme neden olabilir. Enfekte olan bazı kişilerin hastaneye yatırılması gerekebilir. Adenovirüs enfeksiyonu kişiden kişiye hava yoluyla bulaşabilir. Örneğin hapşırma veya öksürme. Ayrıca virüs bulaşmış bir kişiye veya dokunduğu nesnelere dokunmak gibi kişisel temas yoluyla da yayılabilir. Adenovirüste antibiyotik tedavi de etkisizdir.